Ay ay. Artık her şey sentetik. Değil mi ustacığım? Yastığından yorganına kadar her şey sentetik. Neymiş? Hayat kolaylaşacak. At makineye yıka. Ama eskiden öyle değildi. Bizim annelerimiz, babalarımız pamuk yastıktan, pamuk yataktan başka hiçbir şeyde yatmazlardı.
Evet abla.
Öyleydi. Ay geldin mi canım?
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Kolay gelsin.
Ya biz de şey konuşuyorduk beyefendiyle, bu pamuk atma meselesi. Bunlar hep bizim değerlerimiz be Canfezacığım, değil mi kardeş?
Evet abla.
Sen de evet abla, evet abla, başka laf bilmez misin ayol?
Yok abla.
<laughs> Allah'ım.
Maşallah iyi kaynaştınız.
Ya öyle değil mi? Ay şey konuşuyorduk bu.
Fazla alışma. Tez vakitte seni bu evden göndereceğim.
Ay ne kadar ayıp. Ay ne kadar ayıp. Ay Canfeza'm, peri kızım. Üzülme. Hem sen Afet Hanım'ın gelini misin? Değilsin. Değil mi? Benim gelinimsin. Mahir'in annesi kim? Ben. Değil mi? Hem o seni bu evden kovamaz ki. Bu ev benim çocuğumun evi. Ya çok korkuyorum yani. Böyle Mahir'in ters bir tarafına gelecek. Böyle üstüne gittikçe, böyle damarına bastıkça onlar hadi gidin pılınızı pırtınızı toplayın diyecek diye korkuyorum yani.
Bu ev nasıl Mahir'in evi?
Asaf Bey bu evi Mahir'in üstüne yaptı ya.
Aa.
Tabii. Onun için diyorum sana çocuğum, burası sizin eviniz. Bu ev çocuğumun tapulu malı. Kimse sizi bu evden kovamaz.
Ha ben de ev tutalım falan diyorum. Şimdi anlaşıldı neden burada olduğumuz.
Kime diyorsun?
Bir şey yok, bir şey yok. Ben odama geçeyim artık.
Peri kızım gitmesen mi? Ha? Bak yeter artık kuş gibi o çatı katında yaşadın. Bak burası senin evin. Bu evde biraz yaşaman lazım diyorum. Ha? Olmaz mı? Böyle bir şeyler yapalım mı seninle birlikte? Ne yapmak istersin mesela?
Ya ben aslında sizden bir şey isteyebilirim.
İste.
Bana yemek yapmayı öğretir misiniz?
Canım benim, tabii ki öğretirim.
Çünkü Mahir sabah dalga geçti de benimle. Beceriksiz demeye getirdi.
Ya terbiyesiz.
Terbiyesiz değil mi?
Aa, dur sen dur. Ben sana öyle yemekleri öğretirim ki böyle her yediğinde o masada böyle utançtan mosmor olur o.
Tepsi kebabı mı en sevdiği yemek?
Yok, şimdi en sevdiği yemek tepsi kebabı değil. Aslında babasının en sevdiği yemek tepsi kebabı. Ama o da nöbetten dönünce yapalım mutlaka. Senin elinden yerse çok sevinir. Mahir'in en sevdiği yemek mantı. Da şimdi onun hamuruydu, unuydu falan filan hiç iş çıkarmayalım. Biz tepsi kebabı yapalım gene seninle ha. Hadi tepsi kebabı yapalım. Gel, gel. Canım benim gel.
Canımın içi yazdın mı bütün malzemelerimizi?
Yazdım Süreyya Hanımcığım.
Tamam. Şimdi bir tane bu senin tarif defterin olur, tamam mı? Suzan bunu sana verir. Burada biz yemekleri yaptıkça yaptıkça buraya yazarız.
Tamam.
Şimdi ders bir, yaz canım. Şimdi benim çocuğum Urfalılığının hakkını verir. Neyi sever? Yemeğinde eti sever, acıyı sever.
Evet.
Acıyı sever, eti sever.
Ne yazıyorsun Suzancığım?
Acıyı sever, eti sever.
Ya Suzan, ağzımdan her çıkanı yaz diyorum sana. Ya yapılışını yazacağız ya oraya.
Ay doğru, doğru.
Aşk olsun. Şimdi iyi bir tepsi kebabı yapmak istiyorsan canım benim, kıymayı döşten çektireceğiz.
Kıymayı döşten.
Hı.
Tamam.
Hı.
Döşten yazdım Süreyya Hanımcığım.
Hı. Yazdın mı canım? Hı. Şimdi bu ne?
Soğan. Onu biliyorum.
Bravo. <laughs> Aferin sana, bu soğan. Ama nasıl doğranmış?
Bıçakla.
Bravo. Ha işte bak gördün mü? Bak ders 2. Bu soğan bıçakla doğranır. Bu soğanı bıçakla doğramak bir kültürdür. Doğru mu? Doğru. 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 Çünkü öbür türlü böyle rendelerse o suyunu salar, çirkin çirkin olur. Acık, vıcık vıcık. Böyle mincik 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 sen bunu sabırla elinle doğrayacaksın. Yazdın mı canım?
Hepsini yazdım Süreyya Hanımcığım.
Ha, mincik mincik. Onu da yazdın mı?
Yazdım Süreyya Hanımcığım.
Aferin.
Heh.
Ha? İyi bari. Çıkmışsın odandan.
Çıkmaz olaydım.
Ne oldu?
Evi ele geçirdiler.
Kim?
Kim olacak? Katilin kızı Canfeza ve Süreyya. Mutfakta yemek yapıyorlar. Gelinine tepsi kebabı yapmayı öğretiyor.
Meydanı boş buldular tabii. Sen de kapattın kendini odana.
Ne yapaydı?
Hanım anne, bu konağın 30 yıldır hanımı sensin. Hanımlığına sahip çıkacaksın. Öyle odalara kendini kapatmayacaksın. Bak gör, sen yoksun diye bu evde aş pişmiyor değil. Sofralar kurulmuyor değil. Oh, herkes keyfinde, sen zindanda.
Doğru. Bu evin hanımının kim olduğunu onlara hatırlatacağım.
Ha, işte bu. Ne yapacaksın?
O yemeği zehir edeceğim. Görsünler bakalım. Afet Hanım olmadan bu evde ağız tadıyla bir aş pişiyor muymuş?
Görsünler hanım anne.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.